Kanalımıza hoş geldiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar peygamberlik. Şunu bileceğiz. İslam dini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile başlamadı. İslam dini ilk peygamberden bugüne kadar var. Yani Allah gönderdiği her peygambere İslam dinini vermiş. Hazreti Adem'den bugüne kadar. Yani ne oluyor o zaman? İslam'ın ilk peygamberi kimdir?
Hazreti Adem.
İslam'ın son peygamberi kimdir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aradaki peygamberlerin hepsi İslam'ı getirmiştir. Mesela Hazreti Musa veya Hazreti İsa hangi dinin peygamberleridir?
E, öğretmenim İslam.
Onlar da İslam dinini getirdiler. İslam dininin peygamberleridir. Bunu bileceğiz. Bu bir. Bu cepte. Şimdi Allah Hazreti Musa'yı gönderdi. Ona Tevrat isimli kitabı verdi. Ve din olarak İslam ile geldi Hazreti Musa.
Evet.
Sonra Hazreti Musa vefat etti. O vefat ettikten sonra ardında kalanlar dini bozdular, değiştirdiler ve yeni dine Yahudilik ismini verdiler. Yani Yahudilik Hazreti Musa'nın getirdiği din değil. Hazreti Musa'dan sonrakilerin bozduğu dinin ismi. Bunu böyle bileceğiz. Bu Hazreti İsa için de aynıdır. Şimdi ne buyuruyor Allah Kur'an-ı Kerim'de? Her millet için mutlaka bir uyarıcı bir peygamber gönderilmiştir. Zaten Kasas suresinde de biz peygamber göndermediğimiz bir topluluğu helak etmeyiz buyuruyor Allah. Dolayısıyla bir topluluğu cezalandırması için peygamber göndermesi lazım. Hazreti Adem'den bugüne kadar kırk bin veya elli bin yıl geçmiş. Bu kırk bin veya elli bin yıl içerisinde kaç tane peygamber geldiği tahmin ediliyor? Bilginiz var mı? Toplam yüz yirmi dört bin tane peygamber geldiği rivayet edilir. Peki bu kadar peygamberin hepsinin Kur'an-ı Kerim'de anlatılması mümkün müdür?
Hayır.
Hayır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen kaç peygamber vardır?
Öğretmenim yirmi beş var mı?
Evet, doğru. Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş tane peygamberin ismi geçer. Burada geçiyor zaten. Bakın burada tablo yapmışlar ve yazmışlar yirmi beş peygamberin ismini sırasıyla. Bu önemli bir bilgi çocuklar. Bu yirmi beş peygamber. O yüzden bunu öğrenmeye çalışın. Sırası şöyle sağa doğru. Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyyub, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elyasa, Zülkifl, Yunus, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Burada biraz Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan bahsetmiş. Hazreti Nuh gönderildi. Hazreti Nuh'la ilgili en önemli bilgiler Hazreti Nuh'un kaç yıl peygamberlik görevi yaptığıdır mesela. Kaç yıl peygamberlik görevi yapmış? Bilginiz var mı? dokuz yüz elli yıl insanlara, kafirlere anlatmış. dokuz yüz elli yıl anlattıktan sonra ki bu sabrı gerektirir. Hazreti Nuh Aleyhisselam da sabır konusunda gerçekten büyük bir çağ açmış. dokuz yüz elli yıl boyunca anlatmış, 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 anlatmış. Anlayan insan sayısı yüzü geçmiyor. En son dokuz yüz elli yıl sonra Hazreti Nuh dua ediyor. Allah'ım kafirlerle bizim aramızı ayır diye dua ediyor. Kafirleri helak et diye dua ediyor. Ve o duasından sonra tufan ile Hazreti Nuh'un kavmi helak oluyor. Ne diyor Allah Hazreti Nuh'la alakalı? Kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye Nuh'u kavm, kendi kavmine gönderdi. Hazreti Nuh geliyor. Şüphesiz olma, şüpheniz olmasın ki ben sizi Allah'a kulluk edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki Allah bir kısım günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir vakte kadar ertelesin diyerek apaçık uyaran bir kimseyim. Bilinmeli ki Allah'ın tayin ettiği vade gelince artık o ertelenmez, keşke bilseydiniz diye hem Allah'a itaate davet ediyor ki peygamberler önce şunu yapar zaten. Peygamberler önce Allah'a kulluğa davet eder, sonra peygambere itaate davet eder. Der ki Allah'a kulluk edin, benim de benim de emirlerime itaat edin. Bütün peygamberlerin söylediği ifade budur. Hatta ifade bir yerde şöyle geçer. Ya kavmi ibudullah ma lekum min ilahin gayruh. Ey kavmim, Allah'a itaat edin, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Bakın ne kadar güzel bir giriş cümlesi değil mi? Ey kavmim, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yok.
Evet.
Bütün peygamberlerin giriş cümlesi bu, ortak cümle. Kur'an-ı Kerim'de bu, bu cümle belki on tane ayette geçer peygamberlerle alakalı olarak. Sonra cenneti müjdeler. Tabi inanmayanlara da cehenneme müjdeler. Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl kafirlere İslam'ı anlatmış. Tabi bunun bir de peygamberlik öncesi var. Bir de tufandan sonrası var. Dolayısıyla ne kadar yaşamış Hazreti Nuh?
Bir asır var mı?
Bir asırdan fazla.
Çünkü sadece dokuz yüz elli yıl peygamberliği ile tufan arasında geçiyor. Peygamberlik öncesi hayatı var. Tufan sonrası hayatı var. Dolayısıyla bin yıldan fazla yaşamış. Hazreti Nuh'la ilgili şu alay ifadelerini de ben anlatayım yine.
Aa.
Şimdi Hazreti Nuh dua etti. Sonra Allah'ın tufan emri geldi. Ama tufan kopmadan, yeryüzü suya boğulmadan önce Allah Müslümanları kurtarmak için Hazreti Nuh'a gemi yapmasını emretti. Hazreti Nuh gemi yapmaya başlayınca gelip peygamberle alay ettiler. Ne oldu Nuh? Peygamberliği bırakıp marangozluğa mı başladın? Dediler. Bakın terbiyesizler, saygısızlar Peygamber Efendimizle alay bile ediyorlar yani. Dalga geçiyorlar. Tabi sonra Hazreti Nuh gemi yapmayı bitiriyor. Yağmur yağıyor, yağıyor, yağıyor. Ne oluyor o yağan yağmurlar? Bütün yeryüzünü yutuyorlar. Bütün yeryüzü suda boğuluyor.
Aa.
Sadece Hazreti Nuh'un gemisi ve gemiye binenler bu tufandan kurtuluyorlar. Geri kalanların hepsi, inanmayanların hepsi suda boğulup gittiler. Hazreti Nuh'a Allah her hayvandan birer çift gemiye almasını emrediyor. Bakın onu da burada yazmış. Her hayvandan birer çifti gemiye almasını emretti. Hatta yağmurun bakın aylarca yağdığı yazılmış burada.
Bilmiyorum.
Hazreti İbrahim de Hazreti Nuh'tan sonra gelen yine büyük peygamberlerden bir tanesidir. Peygamberlerin atasıdır. Hatta Peygamber Efendimizin de dedesidir. Hazreti İbrahim'le alakalı en önemli bilgilerden bir tanesi babasının müşrik olması. Hazreti İbrahim'in kendisi peygamberdir ama babası müşriktir. Hazreti İbrahim anlatmış, anlatmış, inanmamış babası, o babasına iyilikle davranmış. İşte devir böyle. Yani insan hayatı böyle. Sen Müslüman olursun, baban kafir olur. Veya mesela Hazreti Nuh'un da oğlu kafirdir. Karısı kafirdir. Hazreti Nuh Müslüman bir peygamber kendisi. Karısı kafir, oğlu kafir. Yani olabiliyor böyle şeyler. Ya babana dedene güvenmeyeceksin. Anam hocadır, dedem hacıydı, hocaydı diye güvenmeyeceksin. Önemli olan seninle olduğundur. Hazreti İbrahim'le ilgili en önemli olaylardan bir tanesi putları kırması. Hazreti İbrahim herkesin bayrama gittiği sırada bayrama gitmelerini fırsat bilerek eline bir balta alıyor ve müşriklerin en büyük putlarının bulunduğu yere giderek onların putlarını teker teker kırıyor. Hepsini mi kırıyor? Hayır. Bir tanesini sağlam bırakıyor.
Niye bir tanesini sağlam bırakıyor? Baltayı boynuna asıyor.
Küçük olduğu için.
Hayır, baltayı boynuna asıyor. O bıraktığı putun boynuna asıyor. Sonra gidiyor. Adamlar bayramdan bir geliyorlar, şenlikten bir geliyorlar, putlar kırılmış. En büyük putun üzerinde balta var. Şimdi gören ne zanneder? Ya acaba bu en büyük put mu yaptı bu işi? Baltayla alıp hepsini mi kırdı? Evet, böyle bir olasılık yok ama şimdi bunlar o putların ilah olduğunu iddia ediyorlar. Onlara göre bu putlar ilah. Onlar bu putlara ibadet ediyorlar. Bunlar kendilerine göre öyle yüce varlıklar. Neyse, bunun kırılması bayağı zor, ağırlarına gidiyor, üzülüyorlar, kahroluyorlar. Sonra arıyorlar kim kırmış olabilir diye. İçlerinden bir tanesi diyor ki burada bir genç var diyor. İbrahim. O bizim putlarımıza inanmıyor. O yapmış olabilir diyorlar. Hazreti İbrahim'i götürüyorlar. Hazreti İbrahim'e diyorlar ki ey İbrahim, sen mi yaptın bu işi? Şimdi balta en büyük putun boynuna asılı ya. Hazreti İbrahim diyor ki bakın diyor, balta en büyük putun boynuna asılı. Gidin ona sorun, belki o yapmıştır. Ya dalga geçiyor onlarla resmen. Gidin ona sorun, belki o yapmıştır diyor. Ey İbrahim diyor, sen de biliyorsun bunlar konuşmazlar. Yemezler, içmezler. Sorsak cevap mı verecekler bize? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? Hazreti İbrahim orada
O zaman neden onlara inanıyorsunuz?
işte tam o soruyu soruyor. Siz o zaman diyor konuşmayan, yemeyen, içmeyen varlıkları neden ilah ediniyorsunuz? Donup kalıyorlar. Kimse cevap veremiyor. Hazreti İbrahim mükemmel bir ders vermiş. Şimdi tam o esnada normalde bunların inanması lazım. Hani o seviyeye yaklaşmışlar ama ne oluyor? İnsanlar inanmasın diye hemen atılıyor ve diyor ki o sizin ilahlarınızı hakaret etti. İlahlarınızı kırdı. Onu cezalandırmalısınız diyor. Ve Hazreti İbrahim'i alıp Nemrut'a götürüyorlar. Muhtemelen. Çünkü Nemrut'la bir tartışması var Hazreti İbrahim'in. Kur'an'da da anlatılır bu olay. Hazreti İbrahim'le Nemrut tartışıyorlar. Nemrut Hazreti İbrahim'in Rabbini soruyor. Hazreti İbrahim de Rabbimizi anlatıyor. Diriltir, öldürür vesaire diye. Allah'ın Rab olduğunu, her şeye karışabileceğini, çok yüce bir varlık olduğunu, Nemrut'un insanların hayatına karışamayacağını ve bir ilah olmadığını söylüyor. Ey Nemrut, sen ilah değilsin, asıl ilah Allah'tır diyor. Nemrut da diyor ki senin ilahın ne yapar ya diyor. Senin Rabbin ne yapıyor? Diriltir ve öldürür diyor. Nemrut da diyor ki şuradan iki köle çağırın. Çağırıyorlar iki tane köleyi. Birini diyor öldürün. Adamı idam ediyorlar. Direkt kellesini vurup öldürüyorlar. Diğerini diyor salıverin gitsin. Salıveriyorlar, gidiyor o da. Bak diyor gördün mü, birini öldürdüm, diğerini yaşattım.
Bunu Allah'ın öldürmesi ve diriltmesiyle kıyaslıyor. Yani adama salıverin gitsin diyor ya, yaşamasına izin veriyor.
Evet.
Bak diyor ben izin verdim. Senin Rabbin diriltiyor, ha ben de yaşattım diyor kendince. Saçmalıyor ama Hazreti İbrahim diyor ki ben bu geri zekalıyla uğraşmayayım. Öyle bir örnek vereyim ki bu geri zekalı haddini bilsin otursun. Ve bakın burada da anlatılan örneği veriyor. Allah diyor güneşi doğudan getiriyor. Hadi sen de batıdan getirsene.
Hı.
Kur'an-ı Kerim diyor ki febuhitellezî kefer.
Evet.
Kafir bocaladı, şaştı kaldı, ne cevap vereceğini bilemedi. Çünkü Hazreti İbrahim konuyu öyle bir yere taşıdı ki yani e, Nemrut'un burada verecek cevabı kalmadı. Allah güneşi doğudan getiriyor. Madem ilah olduğunu iddia ediyorsun, hadi batıdan getirsene. Yapabilir mi? O yüzden şaşıyor, kalıyor, cevap veremiyor.
Cetvel gelmiştim.
Ve sonra Hazreti İbrahim kendisinin ilahlığına laf edince, onun ilah olmadığını ortaya çıkınca, çıkarınca Nemrut da bunlara cevap veremeyince çok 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 sinirleniyor. Hemen diyor bir ateş yakın. Hemen bir ateş yakın bana diyor. Çok büyük bir ateş olsun. O kadar büyük bir ateş olsun ki içine giren her şeyi yaksın diyor. Çok büyük bir ateş yakıyorlar ve Hazreti İbrahim'i ateşe atıyorlar. Ama bu ateş öyle bir ateş ki Hazreti İbrahim'i götürüp ateşe atamıyorlar.
Evet.
Mancınık kurduruyor. Öyle mancınıkla Hazreti İbrahim'i o şekilde ateşe atıyor. Mancınıkla Hazreti İbrahim'i ateşe atıyorlar. Ama Allah Hazreti İbrahim'in yanmasına izin veriyor mu?
Hayır.
Ateş İbrahim'e karşı serin ve esenlik içerisinde ol diye emir veriyor. Ateş suya dönüşüyor ve Hazreti İbrahim'i yakmıyor. Bakın burada da o ifadeleri yazmış. O halde konuşamayan, kendilerini koruyamayan putlara neden tapıyorsunuz? Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar veremeyecek olan putlara neden kulluk ediyorsunuz? Size de Allah'ı bırakıp taptıklarınıza da yazıklar olsun. Hala akıllanmayacak mısınız? Bir de Hazreti İbrahim'le ilgili burada anlatılmayan yine büyük bir olay var. Hazreti İbrahim'in arayışı. Neyi arıyor Hazreti İbrahim? Rabbini arıyor. Hazreti İbrahim Rabbini bilmiyor mu? Biliyor.
Biliyorum.
Zaten bilmese peygamber olmazdı. Ama bildiği halde niye arıyor? İnsanlara Allah'ın tek ilah olduğunu göstermek istiyor.
Kanıtlayabilmek için.
O dönemlerde mesela güneşe tapanlar var, yıldıza tapanlar var. Hazreti İbrahim de bunlara güneşin veya yıldızın ilah olamayacağını, tek ilahın Allah olacağını anlatıyor. Nasıl anlatıyor? Çıkıyor bir gün dışarıya, bakıyor ki yıldızlar var. Yanında da insanlar var. Diyor ki, gösteriyor. Hâzâ Rabbi. Bu diyor benim Rabbim mi? Sonra tabi güneş gündüz olunca ne oluyor? Yıldız yok oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Hazreti İbrahim diyor ki la ene la uhibbul afilin. Ben batanları sevmem. Battı gitti, bu ne biçim Rab'dir ya diyor. Battı gitti. Sonra bir daha akşam oluyor. Bu sefer ay çıkıyor. Hâzâ Rabbi. Hâzâ ekber diyor. Aa diyor, bu daha büyük. O zaman bu mu benim Rabbim? Diyor. Ah, sabah oluyor. Ay ne oluyor?
Gidiyor.
Gidiyor, batıyor.
Gidiyor.
Hazreti İbrahim yine aynı sözünü söylüyor. La uhibbul afilin. Ben batanları sevmem. Batıyorsa benim Rabbim değildir. Allah'ım bana doğru yolu göster diyor. Bana doğru yolu göster ve beni ve beni inananlardan kıl. Sonra güneş çıkıyor tabii ki ay batınca ve diyor ki aa hâzâ Rabbi hâzâ ekber. Bu daha büyük. O zaman bu mudur benim Rabbim diyor. Tabii akşam olunca ne oluyor? Güneş de yok.
Güneş de batıyor.
La uhibbul afilin. Ben batanları sevmem. Allah'ım sen bana hidayeti göstermeseydin ben sapanlardan olurdum. Ben alemlerin Rabbine iman ettim diyor. Bu şekilde çevredeki insanlara güneşin, yıldızın veya ayın ilah olamayacağını, onlara ibadet etmenin yanlış olduğunu göstermek istiyor. Bu da Hazreti İbrahim'le alakalı bilinen en büyük örneklerdendir. Bu Hazreti Hacer'le ilgili videoyu da dinlemenizi tavsiye ederim. Bakın Hazreti Hacer'in ölümle imtihanı diye. Bu videoyu da izleyerek Hazreti İbrahim'in ve Hazreti Hacer'in Allah'a olan bağlılıklarını, Allah'a itaatlerini görebilirsiniz. Gerçekten Allah bir şey emrettiğinde ne olursa olsun kesinlikle itaat ediyorlar. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Hacer'in anlarız.
Hocam kanalın adı ne?
Efendim Ali Hamza.
Kanalın adı ne öğretmenim?
Kanal.
Yazıyordu sanki burada hoca camide.
Hoca camide. Öğretmenim de değiştirmişsiniz galiba. Bayraktar T V'den son.
O Bayrak T V başka ya. Burada orada farklı videolar var da bu kanalda sadece dini videolar paylaşıyorum.
Ha,
Bak Arapça harfler ve e, sahabe hayatıyla alakalı videolar.
tamam öğretmenim.
Bu kanalda farklı video paylaşmıyorum. Sadece dini videolar paylaşıyorum.
Tamam öğretmenim.
Evet, Hazreti İbrahim konusu bu kadar. Çocuklar e,
Öğretmenim blok ders yapalım mı?
blok ders yapıyoruz zaten. Şöyle yapalım.
Yapmışlar.
Bu ders e, Zoom'un süresi dolmak üzere.
Ha, tamam.
Dersi kapatayım ben bir daha başlatayım. Kaldığımız yerden devam edelim Hazreti Musa ile. Tamam mı?
Tamam. Öğretmenim sizin linkinize tıklayacağız değil mi?
Aynı link. Link değişmedi. Aynı linkle devam ediyoruz.
Tamam öğretmenim.
Hemen başlatıyorum çocuklar.
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Ay.
Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.